Evet arkadaşlar, sizlerle bugün deney yapacağız. Önce soruları gelsin. Uçaklar nasıl havada kalır? Hmm, birazcık birazcık. Evet arkadaşlar, aletler geldi. Hallettik. Şimdi bunu açıyoruz. Dur, bu değil. Tamam. Bunu yapıyoruz. Ve uçak bu şekilde havada duruyor. Deneyi bitirersem orada gidiyor. Gördüğünüz gibi. Oraya gidersem oraya gidiyor. Ve şuraya gidersem oraya gidiyor. Ben açtım sabah. Ve uçaklar bu şekilde uçar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlattım ve top bir şekilde döndü. Ve böyle yapınca ve böyle yapınca daha da yükseliyor. Ve, ve böyle fırlıyor. Ve böylece uçaklar böyle uçabiliyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederiz ama tekrar ediyorum, yeni videolar gelecek. Gelin çocuklar, burada oyunlar bitti.